Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Nesne tabanlı programlama derslerimize özel sınıflardan bir tanesi olan Enums'ta devam ediyoruz. Enums, numaralandırmalar anlamına gelmektedir. Bir enum, yani enumerations kelimesinin kısaltması, sadece int tipindeki, tam sayı tipindeki sabitlerden oluşan özel bir sınıftır. Bu değerler sadece okunabilirdir ve değiştirilemez. Enum genellikle programların okunmasını kolaylaştırmak için kullanılır. Bir numaralandırma oluşturabilmek için enum anahtar kelimesi ve değerleri birbirinden ayırmak için virgül karakteri kullanılır. Şu şekilde örneğimizi yapacak olursak, enum seviyeler şeklinde numaralandırmamızı tanımlıyoruz. Numaralandırılmış sınıfımızı. Çok düşük virgül düşük virgül orta virgül yüksek virgül çok yüksek şeklinde sırasıyla numaralandırılmış enumlarımızı girmiş olduk. Burada ilk baştan, ilk tanımlamadan başlayarak şu şekilde gösterecek olursak, çok düşük sıfır anlamına gelir. Düşük bir, sırasıyla gider bunlar. Orta iki, yüksek üç, çok yüksek de dördü ifade eder. Sırasıyla numaralandırmış oluyoruz. Program içinde enumlar nasıl kullanılır? Şu şekilde. Console write line hello world'ü siliyorum buradan. Console write line diyorum. Seviyeler nokta düşük yazdığımızda ekrana düşük yazmasını bekleriz. Altına console write line parantez içinde int seviyeler nokta düşük dediğimizde ise düşüğün karşılığı burada birdi. bire ulaşmış oluruz. Çalıştırdığımız zaman ekranda düşük ve bir ifadelerini görmüş oluyoruz. Burada seviyeler nokta düşük ekranımıza düşük ifadesini yazar. Int seviyeler nokta düşük ise bir ifadesini yazmamızı sağlar. Sıfırdan dörde kadar yukarıdan aşağı doğru enumları numaralandırmış, sıralamış olduk. Daha önce de belirttiğimiz gibi sadece okunabilir ve değiştirilemezdir e, enum sınıfları. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Enum içindeki değerler sıfırdan başlayarak birer birer artar. İstenirse farklı tam sayı değerleri de verilebilir. Şu şekilde gösterelim. Kapatıyoruz. Şunları silelim. Yeni bir enum tanımlayacağız. Şunu da siliyorum. Enum kategoriler şeklinde süslü parantezimizi açıyoruz. Bilgisayar eşittir üç. Burada sıfırdan başlayarak birer birer değil, bilgisayara kendimiz üç ifadesini, sayısını atadık. Mobilya eşittir on. Kırtasiye yedi. Daha sonra iki tane hırdavat virgül otomobil şeklinde iki enama da biz değer atamıyoruz. Dolayısıyla bunların otomatik olarak şöyle ifade edecek olursak yediden sonra sekiz, sekizden sonra da dokuz şeklinde değerler alır. Programımızda da kullanalım bunları. Kategoriler şeklinde kat nesnemi tanımlıyorum. Kategoriler özel sınıfından ve buna da kırtasiye değerini atamış olalım. Değer adını yazdıralım. Küçük harflerle kat yazacağız. Çalıştırdığımız zaman ekranımıza Değer ismi geliyor. Ben buraya int deseydim, çalıştırsaydım yedi değeri gelecekti. İsim veya değer istediğimizi kullanabiliyoruz. Buradan kat nesneme kat eşittir kategoriler sekiz atadığım zaman tahmin edeceğiniz gibi yukarıda da görüyorsunuz. Hatta yazdıralım. Hırdavat yazması beklenir. Evet, bakın hırdavat yazdık. Şuna gerek yok artık. If komutuyla şu şekilde kullanabiliriz. If kat eşit midir? Kategoriler nokta kırtasiye. Tabii ki şu an eşit değil. Ekrana hırdavat kategorisi şeklinde yazdıralım. Çalıştıralım. Kategoriler nokta kırtasiyeye kat nesnemiz eşit değil. Dolayısıyla hiçbir sonuç vermedi. Buradan şunu silelim. Yukarıda zaten değer atamıştık. Şimdi kat nesnemizin değeri kategoriler nokta kırtasiye ile aynı. Dolayısıyla if koşulumuz sağlanmış oluyor. Ekrana hırdavat kategorisi diye belirtmiş oluyoruz. Biz bunu istersek işte şurayı hırdavat olarak değiştirip şurayı da hırdavat olarak değiştirip daha doğru bir şekilde ifade edebiliriz. Çalıştırdığımız zaman hırdavat kategorisi diye bizi bilgilendirmiş olur. Bu şekilde if'te kullanılabiliyor. İstersek switch case'te de kullanabiliriz. Switch Parantez içinde değerlendirilecek olan ifade, burada kat. Daha sonra süslü parantezimizi açıyoruz. Case'lerimizi yazıyoruz. Case kategoriler nokta bilgisayar ise işte ekrana bilgisayar yazdıralım ve çıkalım switch case'ten. Bu şekilde tüm kategorileri değerlendirebiliriz. Kopyala yapıştırla yapalım. Kopyaladım. Yapıştırdım. Mesela mobilyamız var. Şurayı mobilya olarak düzeltiyorum. Şurasına ekrana mobilya yazmasını istiyorum. Daha sonra kırtasiyemiz var. Hemen düzeltelim. Altını kırmızıyla çiziyor tekrar olduğu için zaten. Kırtasiye. Şurası da kırtasiye olacak şekilde düzenliyorum. Hırdavat ve otomobil için de aynı şeyleri yapacağız. O yüzden iki tane daha kopyaladım. Hırdavat seçiyorum. Buraya hırdavat yazıyorum. Bilgisayarı siliyorum. Otomobil yazıyorum. Yine ekranda da otomobil yazması için düzenliyorum. Evet. Şu durumda ekrana hırdavat yazması beklenir. Çalıştıralım hatamız yoksa. Kat nesneme kategoriler nokta hırdavat atadığım için hırdavat yazmış oldu. Otomobil yazsaydık şu şekilde çalıştırdığımız zaman programımız ekrana otomobili yazacaktı. Yani switch case'in kategoriler nokta otomobil kısmı çalışmış olacaktı. Enums numaralandırmalar bu şekilde. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.